Dün akşam baba dışarı çıktı. Daha da geri gelmedi. Evet. Neredesin? Ama sen var ya sen, sen, sen çok yaramazsın. Ya ben sana dedim ki dışarı çıkma dedim değil mi? Bak yavrular hep burada bekliyorlar. Tamam. Hadi çabucak yavruların yanına. Aman. Hadi ama. Kapının arkasına gel. <laughs> Bekliyorlar öylece ya. Anneler, anneler olmadan geçirdiler bu geceyi. Bu çok öne bak. Hadi bakayım çabuk. Çabuk yanlarına. Yaramaz seni. Ben sana dedim ki çıkma dışarıda kalırsın dedim değil mi? Çıktı gelmedi. Kaç saat? Ta saat on buçuk on bire kadar aradım ben bunu. Dedim herhalde terk etti gitti. Çünkü kedilerin huyudur öyle. Bırakırlar yavrular bir müddet sonra. Neyse şükür geldi artık. <laughs> Sevinişe bak. Bak bak bak. Tombil'in sevinişe bak. Gel nereye nereye daha dışarıda gözü. Gel buraya şşt. Tabii dün gece aç kaldı yavrular. Şimdi saldırdılar. Sen var ya sen bala. Hayvanları aç bıraktırdın. Şöyle bir on gün daha geçse sütten kesilecekler. O zaman sıkıntı olmaz. Diğer yemeklerden, yiyeceklerden, mamalardan yerler. Akşam market de kapalıydı. Bir yerde açık değildik, süt alayım. Saat on buçuk on birde geldim ben bakmaya. Gelmiştir diye gelmemişti. Neyse artık geldi. Bir daha inşallah çıkmaz. Bak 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 öyle olmaz. Allah Allah.
<laughs> Doymamışlar. Ney ney? Bende yok ondan. Maalesef. Siz <laughs> Allah Allah, yedek salamı. Nasıl titriyorlar ya. Doymamışlar. Annelere kaçtı gitti vallahi. Yeter dedi bu kadar. Ne yapsın ya? Bu da dört tane. Bir tane iki tane de değil. Baş edemiyor ki. Herhalde en sonunda terk edip gidecek. Bana öyle geliyor. Ne oldu? Kararınızı verdiniz mi? Kalacak mısınız? E tamam o zaman. Tamam. Bir müddet daha kalın siz. Bu yavrulara kim bakacak? Ya? Prenses de yok gitti. Evet, prenses üç gündür yok. Kayıp. Yani bunların anneanneleri. Onu da bulamıyorum. O da bunlardan illallah etti gitti. Durmuyorlar ki dört tane. Biri oradan saldırıyor, biri oradan, şuna bak. Bak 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 bak. Bu en çok bağıran bu. Şu ortadaki beyazlı. En çok bağıran. Ama hep en sona kalan da o oluyor. Demek ki neymiş? Çok bağırmakla olmuyormuş. Bu kahverengi çok uyanık. Çok zeki. Diğerlerini şu tarafa götürüyor. Oradan geliyor annesini emiyor. Yani öyle de bir uyanıklığı var. Tamam yok bitti, bir şey demiyorum, yok. Evet. Şu. Evet. En yaramazı bu. En çok bağıranı bu. Ama hep en sona kalan da bu. Evet. Görüldüğü gibi. <laughs> Gel gel, yok bir şey olmuyor. Git sen yat yat. Sen yat, gel kızım bu tarafa gel. Gel, annem merak ediyor seni, gel. Sen şu tarafa geç. Bak annen kızıyor, annen geç. Ha. Tamam. Yok bir şey yapmadım. Oraya gidiyordu, geri getirdim baba. Ha. Evet, maşallah diyelim hepsine de.